Nerede yapsaydık bence.
Aa, Melin'in gözü. <laughs>
Yok.
Ben yapayım mı?
İmdat.
Gel. İçine mi girdi? Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Şimdi makyaj yapacağız. Evet, ben makyaj malzemelerimi çıkartayım.
Hıçkırık tuttu işte.
Sim.
Eyeliner.
Hmm.
Annemin en azından eyeliner, ay, eyeliner'ı var ama o değil. Burada mor var. Mesela e, mor oje var, allık var, sim var. E, bir de biz ilk önce onu süreceğiz. Sonra da onları patlatacağız böyle. İsterseniz siz de öyle yapabilirsiniz. İsterseniz de bir şekil alın yapın kesin. Bakın e, bütün eşyalar var şu anda. Yalnız bu mavi. Neyse.
Mor gibi.
Neyse sayılır.
Simim, o. Simimiz ve mor rujumuz.
Dökülüyor bazıları. Ben gördüğünüz gibi simdim orada var. Yine bir tane.
Haydi şimdi makyajımızı yapalım.
Hadi bakalım.
Ee, ilk olarak fondötenle başlayacağım.
Pop. Ama ne, neremize süreceğiz?
Sen? Fondöten nereye sürülür? Yüze. <laughs>
Kendimize mi?
Evet, makyaj yapıyoruz. Sen sürelim mi? Tamam, ben sürüyorum.
Benim masam temiz ki.
Ben süreceğim. Şöyle.
Ya da ben de yani.
Tamam.
Bismillahirrahmanirrahim. İlk defa sürüyorum.
Şöyle.
Maske adam gibi oldum.
Kapatalım.
Eh, bu ne ya?
Şimdi yayacağım.
Ben de kendimi yiyeceğim. Hadi ver kız.
Kendin yayma.
Yiyeceğim.
Şöyle zaten öylesine şey şu biraz daha pürüzsüz gözüksün diye yapıyoruz değil mi?
Hadi. Bak maske adam oldum.
Bir dakika ya, şu fondöteni yayıyoruz.
Dur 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 dur. Dur, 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 dur. Sen güzel oldun ya. Son üst katta yap hemen ver tatlım. Ver tatlım, ver tatlım.
Bir dakika.
Sonra ayna benim önümde duracak, ben yapacağım. Hadi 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 yo yo yo.
Kendini görmüyor musun zaten şöyle.
İşim bittiğinde değil mi? Ben göremiyorum. Aa.
Ee, bunu göz altına süreceğim hemen. Şöyle biraz yana da çevir.
Çık be. Şu. Bir saniye Melin.
Ne? Hani bari uzaklaşalım ki bir şey.
Böyle göz altımıza.
Dur ben de yapayım. Beş dakika benimki.
Bir dakika. Çıkın. Oldu mu ya? Bir dakika.
Ben biraz yok.
Oldu mu?
Dur ben.
Göz altına falan süreceğim de. Bir saniye benim fondöten süreceğim ben şimdi de. Bu çok mu oldu ya?
Sence güzel olur mu? Yaramı kapatmam için bir şey lazım bana.
Ne yarası?
Şunu şu an. Beş dakika ne yapayım? Yaramı kapatmak için.
Yaran yok ki.
Var.
Ya bir dakika.
Ya. Beş dakika.
Kapandım ya.
Çekil beş.
Bir dakika Melin.
Şunu bir yapabilir miyim beş dakika beş?
Bir saniye hemen yayacağım. Yaparsın. Aa, göz altım daha da çok çıktı. <laughs>
Şimdi ben yapıyorum.
Şimdi bunu süreceğim.
Al ablam. Şunu kapatır mısın? Ben kapatamadım da.
Burada böyle bir şey sürüyoruz.
Şimdi şunu yapalım.
Bir saniye. Bir saniye.
Şunu yap. Ya abla hep sen kullanıyorsun değil mi baba?
Oldu mu? Şimdi
Ee, ben anlık.
allık. Allık çıkarmamışız. Neyse. Şundan ha var şunu. Şunu sürüyorum. Rujumu sürüyorum.
Tamam.
Çok güzel bir ruj. Bir alabilir miyim?
Yapabilirsin.
Bunu sürmesem mi <laughs> vaz mı geçti? Neyse şunu süreyim ya.
Bu ne abla?
Hı?
Bu.
Ruj süreyim mi?
Ben soracağım.
Taşırma.
Onun için bana çok ayna lazım. Çok.
Hı, bir dakika. Oldu. Ee, şimdi
Ben şöyle.
kalemi çek.
Ben beş dakika şöyle. Ben ruj sürebilir miyim?
Evet. Şu ruj da var.
Abla beni dur dur.
Hangisi?
Sen bundan mı sürdün?
Sürmedim ben de.
E ben bunu zaman.
Tamam. Ben de bunu süreyim.
Çilek koktu.
Çok güzel. Rengine bakar mısınız? Çok güzel.
Burada pembe sevenler böyle renk güzel mi? Allah sen beş dakika sabreder misin şöyle?
Bir saniye aldık, biraz daha süreceğim.
Bakayım bir. Güzel olmuşsun. Yani ruju da doğru yapmışsın.
Ruj sürmedim ki daha.
Ha, şurada var ki.
<laughs> Ee, ne yapsam? Bakayım. Çok tatlı.
Ben bu rengi beğenmedim.
E, nereyi beğenmedin? Süreyim mi ben?
Bu renk. Ben bu rengi beğenmedim. Başkasını alacağım. Abla burada bazı makyajlar aynı kullanalım mı?
Tamam, zaten çok fazla bir şey yok ki.
Doğru.
Gel rujunu süreyim mi? Bundan sürelim mi?
Ben kendim sürsem ne olur?
Al. Ay dikkat et. Şimdi ben göz kalemimi <laughs> çek.
Beş dakika aynaya bakacağım.
Bak. Tamam tamam. Ee, ben de sim süreyim hadi ya. Ama simi nasıl süreceğim? Ee, <laughs> Arkadaşlar. Şimdi Melin, evet haline, haline bir bakalım. Evet hali. Şimdi Melin'e sorularımız geliyor. Melin, yapmayı en sevdiğin aktivite ne?
Hı. Hı. Aktif.
Aktivite.
He. O ne demek?
Mesela spor olabilir, oyun olabilir.
Hı. En sevdiğim ne?
Şu an ben bakacağım.
Oyun.
Evet. Oyun, spor.
Oyun.
Tamam.
Şimdi de kullansam ablacığım.
Sen kameraya anlat bir saniye.
Şöyle söyleyeyim. Ee, oyun mu?
Hı hı.
O mu? Evcilik.
Peki kimle yapmayı seviyorsun?
Ablam.
Ablan kim?
Sen.
Evet. Bir dakika. Ee, şeyleri sileyim.
Ha oldu temiz. İşte var burada dursun. Ruj.
Benim de yapmayı en sevdiğim aktivite ne sence Melin?
Aa spor.
Sporlardan ne peki? Ben süreyim mi?
Voleybol.
<laughs> Şunu ortaya koysak olur mu?
Hmm, ne? Ben, sen makyajını yaptın.
Şöyle.
Hmm. Ha.
Yapmadım ki. Yani hepsini yapmadım.
Dudağım. Aa, ben bunları beğenmedim doğru ya.
Aa, bunu
Ha. Sen sür bana.
Eyeliner çekiyoruz. Ben mi süreyim?
Sen bana sür.
Tamam.
Ben yapamıyorum. İyi.
Gel. Bana dön.
Ben de süremiyormuşum. Melin, benim en sevdiğim rengi biliyor musun?
Ah.
Söyle.
Mor.
Ne?
Mor.
Evet. Yani. Ve somon rengi. Oldu mu güzel? E, o kadar silersen işte.
Kaza.
Kaza bir şey olmaz. Tamam oldu işte. Oy. Eyeliner çekeceğim şimdi ben. Şu taraf değil. Bir alabilir miyim eyeliner çekeyim?
Hmm. Şunu yapmam lazım. Acil. Şu.
Olmuyor ya. Neyse şunu da şöyle bir çek.
<laughs>
Yaptım aslında ya.
Çok çirkin oldu.
Daha güzelini yapabilecek misin peki? Ay! Ya uf, eyeliner da çekemedik. Melin niye çenene yapıyorsun ki? Bir dakika, özür dilerim, bir saniye hemen geliyorum.
Güzel. Ben yaptım. Mor alacağım. Mor mor mor.
Sürmeden önce hemen bir gözümüze şunu geçeyim ben. Melin bir saniye ablacığım.
Sim çok önemli. Hareketli olmayacak.
Bir dakika.
Yukarıda yapsaydık önce.
Aa, Melin'in gözü. <laughs>
Göz.
Ben yapayım mı?
İmdat!
Gel.
Ah!
İçine mi girdi? Yüzümüzü boyayla kaplıyoruz.
Ah. Şimdi su geldi. Olmazsa artık ben. Bismillah. İyi ki geçti.
Tamam hadi bitti mi? Boya kaplama işlemi. Gözünü kapat.
Buraya.
Yavrum evladım gözünü kapatma. Ay gözünü kapat pardon. Şimdi açma açma bekle. Bunun üstüne hemen e, sim süreceğiz. Gel.
Ama ben kendim yok.
Ben yapayım bak. Gözünü
Üf, tamam be.
kapat gözünü.
Bak yine sokarsam seni mahvedeceğim.
Gel. Öyle değil işte.
Ben ya da sim sürmeyeceğim.
Nasıl sürmen lazım yoksa mor olmuyor ki. Ama çok güzel oldum. Nasıl oldum?
Hmm. Bakın. Böyle. Ters mi açtım ya?
Bunu sür. Evet şöyle.
Bence videomun sonunda gösteririm.
Nasıl oldu? Melin hala makyajın devam ediyor. Kendime niye böyle çekemiyorum?
Aa.
Güzel oldu cidden. Ben de çekmek istiyorum kendime. Evet, Melin'e çektiğim ve kendime çektiğim mükemmel.
Mum mum mum.
Hala yapıyor.
Be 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 be. Ay.
Evet.
Hayır. Hey tamam. Anladım. Alabilir miyim?
Bir dakika.
Aha.
<laughs>